Haftanın finalinden herkese merhaba değerli izleyenler. Biz bugün final gününde neredeyiz? Rana Gelin'in kapısının önüne geldik. Çınarcık'tayız. Hava da çok güzel bugün dışarıda. Vallahi şöyle apartmanın girişine, böyle kapının girişine baktım. Süslü püslü böyle kuşlar var. Kün feyekün yazıyor. Buradaki ne onu anlayamadım. Yani çekici, nazarlığı, böyle süslü püslü bir efendim kapı. Rana Musa evimize hoş geldiniz diyor. Biz de o zaman zili çalalım. Hediyemizi de alalım ses.
Buyurun Aslı Hanım.
Teşekkür ederim.
Aslı Hanım, Çınarcığımıza, yuvama hoş geldiniz.
Ay Rana'cığım benim, hoş bulduk bir tanem.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Rana şunu çok merak ettim.
Ben de iyiyim.
Şu siyah şey ne kapının girişindeki?
Hangi ayakkabılıkımdan bahsediyorsunuz?
Şu, şu. O ayakkabılık mı?
Evet.
Kilitli.
Kilitli ayakkabılık, evet.
Aa, kaç tane ayakkabı alıyor orası?
Çok pratik oluyor. Ee, hemen hemen sekiz tane alıyor.
Ha iyi.
Evet.
Bir de kilit koydu tabii, ne olur ne olmaz değil mi?
Evet, evet, aynen. Kutuyu alayım elinizden.
Evet, hediyen bu senin.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Çok şıksınız.
Sen de çok şıksın.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kırmızı çok yaraşmış.
Çok sağ olun.
Yaraşmış kızımıza kırmızı yaraşmış.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Final ya.
Evet.
Böyle biraz süslendik.
Buyurun içeriye geçin, ben de kapımı kapatıp geleyim.
Ha, böyle mi?
Evet.
Tamam.
Rana Gelin'in evinin girişi ferah bir antreye açılıyor. Ağırlıklı olarak krem ve beyaz tonlarının kullanıldığı salona gold detaylarla şıklık katılmış. Siyah beyaz dekore edilen mutfaksa spor tarzda. Burası da Rana Gelin'in yatak odası. Odada hakim renkler krem, kahve ve su yeşili.
Nasılsın Rana'cığım?
Çok teşekkür ederim aslanım. Siz nasılsınız?
Sağ ol bir tanem. Çınarcık'a böyle gelince hani İstanbul'a en yakın hani böyle yazlık yerleriydi.
Evet.
Çınarcık'ta böyle genelde işte insanların yazlıkları olurdu. Böyle sanki yazlığa gidiyormuşuz hali geldi bana.
Evet, yazın cıvıl cıvıl oluyor buralar. Çok güzel oluyor.
Değil mi?
E, kışın da genelde öğrenciler var burada. Üniversite okumaya gelenler ve emekliler şehri olarak da geçiyor doğrusu.
Sen peki gelin geldin değil mi buraya?
Evet, ben İstanbul'da yaşıyordum.
Neredeydin?
İstanbul'da. Tuzla'da yaşıyorduk.
Neresindeydin? Öyle mi? Tuzla da Çınarcık'a benzer böyle sahil.
Evet. Evet, açıkçası kayınvalidem bana sormuştu nerede yaşamak istersin diye. Ev ararken de Beylikdüzü tarafına bakmıştık. Eşim beni bir defa buraya getir, Çınarcık sahili beni mest etti. Tamamdır burası dedim.
Ciddi misin?
Evet, ben burada yaşamayı tercih ettim.
Deniz kenarı seviyorsun sen de.
Evet, çok hoşuma gitti.
Şimdi sen nerelisin? Anne, baba nereli? Sen nerede doğdun?
Ben aslen Siirtliyim. Anne ve babam da Siirtli. Siirt'te doğdum.
Hı hı.
altı yaşından sonra da İstanbul'da büyüdük.
Aa. Peki eşin?
E, eşim Adanalı.
Adanalı.
Evet.
Wow.
Süper. Ne iş yapıyor eşin?
Eşim aslında gazeteci. Azerbaycan'da, Bakü'de gazetecilik mezunu.
Ha.
Evet, e, Türkiye'ye geldiği zaman e, mesleğini icra edemediği için tersanede çalışıyor.
Senin peki?
Benim mesleğim yok, ben lise mezunuyum.
Hı hı. Yani daha önce bir iş yaptın mı?
Ben e, çok kısa bir süre bir su arıtma firmasında çalışmıştım. Şu anda sosyal medya ile ilgileniyorum. Aktif bir sosyal medya kullanıcısıyım.
Hmm. Rana biliyorsun finaldeyiz.
Evet, ben de izlemde çok çok heyecanlıyım.
Değil mi?
Evet.
Veda ediyoruz bugün.
Evet, hem de çok üzülüyoruz. Arkadaşlarımızla da çok samimi olduk. Ekibi de çok sevdik.
Ne güzel.
Çok kısa bir sürede aile gibi. Yarın hepimiz bir boşluğa düşeceğiz.
Değil mi? Ay canım ama olsun, çok güzel anılar biriktirdik bence.
Evet. Kesinlikle.
Peki bir böyle favorin var mı? Ya birinci olabilir dediğin.
Ee, birinci olmayı kendim tabii ki çok isterim.
Hı hı.
Kendim, kendim ilk tercihim. İkinci de eğer ben olamazsam Yasemin'in olmasını isterim.
Öyle mi? Neden?
Evet. Ee, Yasemin'in e, dün üzüldü. Ona kesinlikle hakkaniyetli bir puanlama yapıldığını düşünmüyorum.
Hmm.
Ee, ben ona verilen puanları gördükten sonra bir beşim olsa beşimi ona verecektim. Yani önceki arkadaşlarım puanını görmüş olsaydım fazlasıyla hakkı yenildi.
Hı hı.
Kesinlikle ikilik bir ev değildi.
Sen şey mi düşündün? Biraz hani stratejik de mi düşündün? Yani Yasemin'in çok puan alacağını düşündün belki.
Ben
O sebeple hani beş vermeyeyim dört denge olsun. Zaten herkes dört verecek gibi mi düşündün?
aslında kendi günümü düşünerek beş hiç kimseye vermek istemiyordum.
Evet.
Fakat Yasemin'in de iki puan alacağını hiç tahmin etmemiştim.
Hmm, anladım.
Evet.
Tamam. A kapı. Hadi aç bakalım.
Kızlar geldi. Şimdi onları karşılayıp hemen geliyorum.
Geldi. Tamam hadi bol şans.
Teşekkür ederim.